Depremin yaralarının sarıldığını ve hayatın normale döndüğünü sanıyorsunuz ama nice çocuğumuz deprem bölgesinde ailesiz kaldı. Bu resmi depremde babasını kaybeden Ayşe yaptı. Ve biz herkes işini bizim gibi doğru yapsın istiyoruz. Bu yüzden sektör paydaşlarının tamamının gördüğü, bildiği mikserlerimizi Ayşe'nin ailesini kaybettiğinde çizdiği resimle giydirdik. Herkes bu resmi görsün ve unutmasın, unutamasın. İşini özenle ve doğru yapsın diye. Ayşeler ailesiz kalmasın diye. Albayrak Beton geleceği güvenle inşa eder.